Ula Kuzey yine ektin beni ha. Ula bu kaçıncı bekleyişim, kaçıncı terk edilişmiş limanda ya. Ay bunlar hak edecek ne yaptım acaba ben bu kadar? Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir bakalım ben kimim?
Lan! Gel lan buraya, vuracağım gel.
Aman ha, ne yaptım gene ya?
Lan ne yaptın? Kesin bir şey yaptın ya da yapmak üzeresin yani. Yoksa niye geldin böyle cıvık cıvık şirinlik yapıyorsun bana?
Ay yok abi bir şey yapmadı o ya. Ama sen de yardım edersen biz bir şey yapacağız.
Yine neyin peşindesin kız iki kafadar?
Vallahi mutluluğun peşindeyiz abi. Böyle tam yakaladık derken elimizden kayıp giden, bir türlü kavuşamadığımız mutluluğumuzun peşindeyiz.
Oğlum o sizin işte bir uğursuzluk var, ben de anlamadım yani, çözemedim olayı.
Tövbe tövbe.
Ağzından yel alsın abi ya. Biz Poyraz'la birbirimizi sevmekten başka ne yaptık? Ha, ne yaptık?
Ha, o yüzden böyle devamlı boşanıp duruyorsunuz değil mi? Boş ol, boş ol, boş ol diye.
Ha, işte biz de tam da o yüzden geldik. Biz diyoruz ki resmi nikah kıyalım. Ama senden de yardım istiyoruz.
Allah Allah ya, belediye başkanı oldun falan da haberim mi yok benim?
Ya sen kim, belediye başkanı kim ya? Kaptansın sen, kaptan. Kaptanların böyle nikah kıyma etkisi var ya. O yüzden diyorum ki abi, gidelim bizim tekneye bir an önce. Açalım uzaklara, haydi kıyalım nikah.
O senin dediğin Amerikan filmlerinde oluyor yani. Kaptan nikah mı kıyarmış? Yasal değil bir kere. Bana ağlayacağınıza gidin muhtara ağlayın, o kıyar nikahınızı.
Gerçekten mi? Muhtar kıyabilir mi nikahımızı ya?
Siz gerçekten çok büyük cahilsiniz ikiniz ya. Kıyar tabii.
Ya sen var ya, sen adamın dibisin ya, adamın dibi. Vallahi nikahımızı kıymış kadar oldun abi. Tamam yürü kız. Vuslat yakın.
Bu hastalar ya. Ya Sefer, herkes mutlu oldu. Bir sen olamadın. Çok güzel oldu böyle. Mwah!
Gel.
Selamünaleyküm muhtar emmi.
Aleykümselam. Gelin çocuklar. Geçin şöyle oturun.
Yok yok yok, biz hiç oturmayalım. Hayırlısıyla nikah kıydıracağız.
Kimin nikahı?
Kimin olacak muhtar emmi ya? Poyraz'la benim nikahım.
E kıyarım elbet. Belgeleriniz hazır mı?
Her şey tas tamam hazır muhtar emmi.
Siz niye herkesten habersiz böyle gizli kapaklı evleniyorsunuz?
Eh ya, canımıza tak etti de ondan. Ya biz ne yaptıysak kavuşamadık.
Niye? Babalarınız razı değil mi bu nikaha?
Ne demek ya? Razı olmaz olur mu? Razılar tabii ki. Hatta onlar bizden daha çok istiyor evlenmemizi.
Bana bakın. Ba yalan malan demeyin. Anladınız mı beni?
Ya niye yalan söyleyelim sana ya? Vallahi barıştılar diyorum babamlar.
Beni kandırmadığınız ne malum ha? Ben iki tane toya inanacak adam mıyım?
Bize inanacağım muhtar, bize.
Size ne oldu böyle? Birbirinizi mi vurdunuz?
Tövbe tövbe. Ula ben 20 yıl küs kalmışım, kılına dokunmamışım da... barıştıktan sonra mı en yakın arkadaşımı vuracağım? Ha?
Evet işte muhtar konuşuyor öyle.
Babalarım sizin nereden haberiniz oldu acaba?
Alıcı bir kuş haber verdi. Şahide ihtiyacınız varmış.
Siz bu nikaha karşı değilsiniz he mi?
Deriz.
Deriz.
Peki itirazınız da yok.
Yok.
O zaman ben bu nikahı kıyarım. Verin bakayım belgelerinizi.
Karıcığım sen takdim et.
Tamam. Fotoğraflar, ikametgah, nüfus cüzdanı.
Fotoğraflar tamam.
Evet.
Evet.
Nüfus cüzdanı tamam.
Evet.
Evet.
İkametgah tamam.
Evet.
Evet.
Sağlık raporu yok.
Ya ne sağlık raporu muhtar emmi? Gayet sağlıklıyız görmüyor musun? Hadi kışın nikah.
Sağlık raporu olmadan olmaz.
Ya muhtar emmi, sahne ya bizim sağlığımıza da sahne. Ya alan memnun, satan memnun. Ben eksiyle, gediğiyle, her şeyle tamamım. Ya ne olur evlen beni, evlen beni artık ya.
Ya kızım öyle olmaz. Kan tahlili falan lazım.
Tamam muhtar emmi gider yaparız bir aragan tahlilini. Kaçtığımız yok zaten. Hadi.
Ya olmaz. Doktor izni olmadan, sağlık raporu olmadan ben bu nikahı kıymam.
Ben delireceğim. Vallahi delireceğim yakında. Tamam. Tamam ula. Ben de Poyraz'sa o sağlık raporunu alacağım. Yürü kız. Kusura bakma baba. Biz geliyoruz hemen buyur aşkım.
Alır gelirsin.
Anlıyorum efendim.
Neyi anladınız? Neyin var?
Tambur ile kazan arasına bir cisim girmiş. Akşam bana gelin çıkaralım efendim onu.
Ameliyata mı alıyorsunuz beni? Neremde cisim var?
Ha yok size değil. Teknik serviste konuşuyordum ben. Çamaşır makinem çok ses çıkartıyor da uyuyamıyorum geceleri. Sizden bir tahlil alacağız. Ayfer Hanım alıversin kanınızı.
Vay doktor Cihan'ım. Köyümüzün sağlık savunucusu.
Buyurun benim.
Hadi bize rapor ver.
Niye? Ne yapacaksınız siz raporu?
Ya evleneceğiz ya enişteciğim.
Evleneceğiz eniştesi. Bize sağlık raporu lazım. Haydi.
Öyle lazımla falan rapor olmaz. Sağlık ciddi bir müessesedir.
Ya şurada yabancı mıyız Allah aşkına? Bu sefer de sizin müessesenizden ikram olsun sağlık raporu.
Hayır efendim. Önce kan tahlili yapmam şart. Tahlil sonucuna göre veririm raporunuzu.
Tamam ya tamam. Al. Al bütün kanım, bütün damarlarım senin al. Yeter ki evleneyim şu dünyanın uydusuyla artık.
Kan alma işlerine Ayfer bakıyor. Ben de çıkayım şu yaşlı hastaya bakayım. Bulundu mu?
Tamam. Ayfer Hanım merhaba.
Merhaba.
Koydum buraya ama bir sıkıntı olmaz herhalde.
Yok.
Kamercim buyur.
Olur mu hayatım, sen buyur.
Ya aşkım olur mu öyle şey lütfen?
Bir tanem oturur musun?
<laughs> Aşkım rica ediyorum.
Ha, sen korkuyorsun.
Belki korkmak gibi şuncacık şeyden mi korkacağım? Yok otururum tamam. Şuraya.
Buraya gel gel.
Oturdum. Şey sıvayım.
Aç aç, derin bir nefes al.
Tamam. Şey acımayacak değil mi?
Hiç acımayacak.
Bak duydun acımayacak.
Duydum duydum. Aslan kocam.
Ah, damarım çıktı gördüm.
Hazır mısın?
Tabii.
Bak hiç acımayacak. Korkma.
Az kaldı. Bitiyor.
Ay.
Aman Kamer! Dünyamın uydusu! Kamer ne oldu sana? Karıcığım!
Kamer iyi misin?
Kamer!
Poyraz, beni kan tutuyor galiba.
<laughs> Ben böyle böyle delireceğim yakında ha. Kamerciğim tamam kalkman lazım ama.
Bir çıkarsana nefes alayım.
Çıkacağız güzelim. Çıkacağız bir tanem. Ama önce kan vermemiz lazım değil mi Ayfer ablası?
Yok yok, kalkalım, siz biraz hava alın hadi.
Öyle mi? Tamam kalk. Hadi gel. Gel aşkım. Ah, kolum dur. Gel. Kalk kalk kalk.
Tamam vereceğim kanı. Biraz dinleneyim olur mu?
Bir hava alsın.
Tamam tamam biz bir hava alalım o zaman. Tamam montlar kalsa sorun olmaz değil mi? Tamam gel aşkım gel. Gel bitti. Aman bırakma kendini Kamerciğim. Geliyoruz hemen. Gel aşkım. Gel.
Aa, hangisi Poyraz'ındı ya? Buydu galiba. Ay bu muydu ya yoksa?
Gel.
Tekrardan selamünaleyküm. Geç aşkım. Çıktı mı bizim raporlar?
Gelin çıktı sıcak sıcak.
Geç aşkım. Ama bir şey diyeceğim. Oturmadan seni bir öpeceğim var ya. Gel buraya. Gel.
Ya
Vallahi senin sayende evleniyoruz ha. Aha geldi. Hadi.
bırak, dokunma bana.
Ne oluyor be gene ne oldu? Bak geliyorlar bana ha.
Size gelen gelmiş Poyraz Bey.
Hadi.
Sizde cinsel soğukluk var.
Ne? Ya yani bir türlü evlenemediğimizden dolayı öyle bir şey olması normal de. Tövbe tövbe.
Bu hiç normal bir şey değil. Bu bir hastalık.
Ya ne hastalığı doktor, ne diyorsun sen?
Baldız yengemin yanında söyleyemiyorum. Dilim varmıyor.
Şş, ne demek söyleyemem ya? O benim kocam sayılır. Her şeyi bileceğim tabii. Söyle çabuk bakayım.
Doktor hasta mahremiyeti diye bir şey var. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Çıkmıyorum.
Tamam tamam ya sen hadi dışarı çık gel aşkım. Ben sana bütün her şeyi öğrenince anlatacağım.
Üf, ay niye çıkıyorum ya?
Ya anlatacağım kızım ne olur hadi şey yapma şimdi.
Anlatacaksın ama bak.
Anlatacağım Kamer söz hadi. Geliyorum hemen. Sen hadi. Neyin var doktor anlat.
Az bir geri çekil. Az bir geri çekil.
Niye?
Geri çekil. Size bir iyi, bir de kötü haberim var. Kötü haber, vahim bir hastalığın pençesindesiniz.
Ölüyor mu?
Yok ama tedavi olmazsanız sürünürsünüz.
İyi habere geç.
Başka kötü haberimin olmaması.
Ya nasıl oluyor? Ne hastalığı bu? Nasıl olabilir ki?
Sizde bel soğukluğu var.
<laughs> Ulan ben de bir şey var zannettim ya. Allah'ım yarabbim. Ne olacak, sıcak tutarım elimi geçer.
Sonrasında değil efendim, öncesinde sıcak tutmanız lazımdı.
Ya iki kat fanila giyerim doktor ya, dert ettiğin şeye bak.
Anlamıyorsunuz Poyraz Bey. Yani bu böyle giyinmeyle falan aşılacak bir hastalık değil. Cinsel bir hastalık bu.
Cinsel hastalık. Cinsel hastalık mı? Ne? Nasıl yani ya? Nasıl olabilir? Nasıl bulaşmış olabilir bu bana?
Vallahi bilemiyorum yani, ben o an orada değildim.
Ya ben kamerimin yörüngesinden başka hiçbir yörüngeye girmedim ki. Mümkün değil bulaşması. Yok, mümkün değil bu.
Ya bu hastalığı da var ya, ben anlamıyorum arkadaş. Bir tek bulan kabul etti herhalde.
Yok, bir hata var bunlarda. Bir hata var. Benim öyle bir hastalığımın olması mümkün değil doktor.
Poyraz! Ne oldu? Ne dedi doktor, ne dedi?
Akdeniz anemisiymişim.
Ney? Neyimsi? Akdeniz neyimsiymişsin?
Ya bir çeşit kansızlık işte. Yani o yüzden sana bir iyi bir kötü haberim var Kamer. Kötü haber şu, bu apansız musallat olan illetten dolayı doktor bana rapor vermiyor. O yüzden ben tedavi olana kadar nikahımızı azıcık erteleyeceğiz karıcığım.
Ama iyi habere yer kalmadı ki.
Kaldı. İyi haber de başka kötü haber olmaması kız. Yaşasın.
Ama bu çok saçma ya. Ben sana dalak, ciğer, böbrek ne varsa yediririm. Kansızlık falan kalmaz. Hem bu evlenmemize engel değil ki.
Aşkım engel değil ama etik de değil işte.
Ne? Etik ne değil?
Kamer, anlasana karıcığım. Evlenirsek bizim çocuklarımız ondan sonra Akdeniz anemisi olur. Hatta onların çocukları da. Ulan onların çocukları derken bütün Karadeniz Akdeniz anemisi olur. Yok Kamer, yok, yok ben bunu memleketime yapamam, Karadeniz'ime yapamam, yok.
Poyraz! Eğer bu komik olmayan Karadeniz fıkram bittiyse eğer. Gerçekleri alayım mı senden ha? Ne dersin?
Bizde yalan yok bebeğim. Çok istiyorsan git doktordan öğren ne öğrenmek istiyorsan. Allah Allah, vermiyor işte Kamer raporu vermiyor.
Ne demek vermiyor ya?
Aşkım bağırma, vermiyor diyorum işte, vermiyor.
Ben şimdi gidiyorum o raporu ondan söke söke alıyorum. Bekle sen.
Hadi Kamer, yaparsın sen.
Bana bak. Doktor Cihan mısın? Enişten misin nesin? O raporları bana vereceksin.
Olmaz! Yapamam!
O zaman Pembiş ablamı unut.
Vallahi mı?
Vallahi. Ah.